Kolunu çek biraz. Yavaş. Hadi. Hadi yavaş. Şöyle. Tamam.
Hmm. Bitti mi doktor?
Bitti. Rahat durursan uğraşmayız bir daha böyle.
Eline sağlık.
Hocam, polisi aramış buradakiler.
Heh.
Yoldadırlar. Hadi çıkın gidin artık ya. Bitirdiniz beni zaten.
Polis mi?
Ha.
Ne yapacağız?
Kaldır beni doktor.
Erdoğan gel. Yavaş. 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 Tut.
Şurada. Hiçbir yere gidemezsiniz. Polis gelecek, ifadenizi alacak.
Hocam aman diyeyim.
Sen karışma Erdoğan. Durun diyorum size, duymadınız mı?
Duydum. Dur dedin. Bana dur dedin. Bir yere gidemezsin dedin değil mi?
Evet. Polis gelecek, onlara anlatırsınız derdinizi.
Cevher, hayır.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor burada ya?
Abi bırak. Çabuk.
Kimsiniz lan siz? Beni mi durduracaksınız lan?